İşte bir hata 10.000 liraya bedel. Şimdi neden 10.000 lira masraf çıktı bana? Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben çok sakin gidiyordum. Böyle benzinli arabaya park ettim. Su aldım. Geldiğimde bir baktım hava yastığı ışığım yanıyor. Arabaya bir şey oldu. Burada bir şey yok. Bir tek front assist var burada. Hız sabitleyici çalışmıyor. Çarpışma önleme çalışmıyor. Ama hiçbir sebep yok. Arabayı çok sakin kullanmıştım. Kontağı kapattım, açtım. Gitmiş. Neyse, benim OBD cihazım var. Şu an hatta takılı. Dedim ben bundan bakayım. Baktım hava yastığı beyni ile iletişim yok. P0151 olması lazım. Dedim ne alaka hava yastığı beyni? Bak hava yastığı beyni burada. Aha da bu. Bu direkt komple gitmiş. Şimdi bunu biraz tabii sorgulaya sorgulaya bulduk bunun tam olarak bu mu bozuk diye. Çünkü hani kablo mablo da bozuk olabilir. Hani kabloya bir şey olmuş olabilir diye biraz riskli bir şey. Şimdi bunu değiştirirsin. Sorun bu değildir. Boşuna bunu almış olursun. Sonra motor ışığı da yanında. Motor ışığı da birebir aynı kod. Hava yastığı ile iletişim kesildi hatasını veriyordu. Ben böyle bir ay gezdim açıkçası, çok param yoktu yani. Dedim hani biraz da direneyim böyle ama beni en çok yoran şey hız sabitleyicisinin olmamasıydı. Yani mükemmel bir icat şu hız sabitleyicisi. Gerçekten akıl edene helal olsun yani. Vallahi ayağım yoruldu yoruldu. Gerçekten hani uzun yola gidecektim en son. Dedim ben dayanamayacağım artık, hani ayağım acıyor. Sürekli kullan, gaza bas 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 bas, artık sabredemedim, dedim ben bunu yaptırayım. Şimdi herkes beni bir yere yönlendirdi. Şimdi ben biliyorum %99 sorun bu. Etrafa da sordum. Muhtemelen sorun bu dediler. Ben bunu kendi ustama söktürdüm.
Buradaki ABS beyni değil ki.
ABS değil ya, hava yastığı beyni. Şuralarında hafif bir nem vardı. Şuralarında. Ama ben içini de açtırdım. İçinde hiçbir şey yok. Yani hiç yanan bir şey, hani nem izi falan hiçbir şey yok bunun içinde. Hiçbir sorun gözükmüyor. Sadece ben söktüğümde şu soketin şurası hafif nemliydi. Sonra ben düşündüm bu nem neden olabilir? Neden olabilir? Klimadan olabilir. Mantıken klimanın hava boruları buradan geçiyor. Hava yastığı beyni de burada hemen bunun altında. Sonra düşündüm, dedim ben bunun sorununu buldum. %90 kesin. Bu yüzden klima köpüğü. Ben buna o klima köpüğü sıktım. Tam 10 gün sonra çünkü bu bozuldu. Çünkü bu kadar denk gelemez bence. Benim şahsi kanaatim kesinlikle klima köpüğü benim hava yastığı beynimi bozdu ve bana 10.000 liraya mal oldu. Çünkü başka mantıklı bir sebep yok. Çünkü nem de böyle hani su damlası gibi değildi. Baya hani çok hafif bir nem vardı. Sokette de vardı. Ben hatta gittim hani kontak temizleyici aldım, bu elektronik devreleri temizleyen. Hani sıktım, bir şey değişmedi yani. Ama nem gördüm ben sokette. Dediğim gibi burada kesin vardı.
Sokette de ben gözümle gördüm, temizledim ama bir şey değişmedi. Hani o denk gelmiş. Kontağı çevirince voltaj muhtemelen buna yanlış gitti ve bu gitti komple. Hani düzelmedi. Yapacak bir şey yok. Şöyle söyleyeyim, şu an bir çıkma beyin var arabanın üzerinde. Bunu kodladılar, çıkma beyni. Parçanın galiba sadece son harfi farklı, onu söyleyeyim. Bu senesine göre değişiyor bu arada parça numarası. Mesela bu N numarası benim bildiğim 20 ile 21 modeller için. Ama başka bir modelinkini kodladılar. Şu an bir sorun yok. Her şey çalışıyor. Çarpışma önleme çalışıyor. Hız sabiti çalışıyor. Hava yastığı inşallah çalışıyordur. Ama bir arıza söylemediğine göre herhalde çalışır. Niye çalışmasın? Benim klima köpüğünü ben biraz fazla sıktım. Sıcağı çok uzun süre açmadım. Demek ki harbi ya çok kurutmak gerekiyordu harbiden klimayı. Hani öyle bir şey belirtmiyordu köpüğün üstünde ama demek ki ya çok sıkmamak lazım ya hiç sıkmamak lazım. Belki bu riski almaya bile değmez. Çünkü ben hani öbür klima temizleyiciler vardı. Hani klima bombası diyorlar ona. Aşırı işe yaramamıştı açık söylemek gerekirse benim arabamla. Bilmiyorum. Klimam nem yaptı herhalde. Ben çok klimayı açan biri değildim şahsen. Koku vardı yani. Harbiden koku vardı. Şu an yok. En azından hani ona şükrediyorum. Yani klima köpüğü bir işe yaradı yani. Şu an klimam gayet normal hava kokuyor. Neyse, buna da şükür. Ben buna şükrediyorum açıkçası. Yani mesela başka bir hani kablo mabloda problem olsa çok büyük problem. Hani ben hiçbir yere sökmedim bu arada konsolda. Hani şu iki tane vidası var şu ileride, iki tarafta da. Bunları söküyorsun. Beyni gözüküyor zaten. Kocaman sarı soketi var. Hani usta eliyle, benim ustam eliyle söktü yani. Çok da zor bir işçiliği yokmuş. Allah'a şükür yani burayı söksem var ya benim kafam acırdı. Hani klima trim sesi yapacak bilmem ne. Şu an çünkü bu çok sağlam yani burası. Hani bak hiç bayağı bastırıyorum. Esnemiyor. Eğer sizin de bu şekilde P0151 klima beyniyle iletişim yok diyorsa muhtemelen klima beyniniz gitmiş olabilir. Benim bu şekildeydi. Direkt değiştirdik, kodladı. Hani bir günlük bir işlemdi bu arada bu. Bir günde çözüldü sorun. Ben kötü yolla öğrenmiş oldum. Siz bu hataya düşmeyin. Umarım faydalı olmuştur. Umarım bu hatayı yapmazsınız. Umarım böyle bir sorunla siz de karşılaşmazsınız. Ben çünkü bayağı 5-6 yere sordum, böyle koşturdum hani tam emin olmak için. Gerçekten sorun buymuş. Hani biz klimayı da açtık böyle sonuna kadar. Böyle 5 saat klima açık bekledi yaptırdığım yerde. Adam dedi ki hani nem yok dedi. Hani klimanın beyninde de nem gözükmüyor dedi. Hani neden bozuldu diye sorguladı. Ben adama söylemeyi unuttum klima köpüğünü ama %99 klima köpüğü. Başka bir ihtimal yok. Hani ya da denk geldi yani ama bence klima köpüğü neden bozulur? Hani bu beyin komple neden yanar bilmiyorum. Adam dedi ki bana kodlanmıyor dedi. Normalde hani beynin içine girip flash atabilmem lazım dedi. Bu olmuyor bu beyinde dedi. Dedim abi gitmiştir yani, değiştir, yapacak bir şey yok dedim. Hani belki elektrikçi çözer ama uğraşmaya değmez. Çok riskli bir şey hava yastığı. Gene bozulur. Hava yastığı patlar matlar dedim abi gerek yok. Dedim değiştir. Siz böyle bir sorun yaşadıysanız bana lütfen belirtin. Hani belki başka bir şeyden bozulmuştur harbiden, ben bilmiyor olabilirim. Arabamda başka bir sorun daha var. Ona da geleceğim. Ona da geleceğim. Bu daha ufak bir sorun. Bunun gibi bir sorun değil. Ona da geleceğim. O da bir sonraki videoda olsun. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın.